Tam da orada kilitlendim.
Şimdi Yusuf'tan sonra sahneye çıkmak kendiliğinden zorlaştı. Şimdi diğerlerini bulalım. Bu esnada bizim bir... Şimdi gençler beni uyardılar. Dediler ki gençlikle ilgili mesajlara artık sen karışma. Senin öyle bir misyonun yok. Onun için ben de gençliğin mesajlarının dışına çıkmaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yıl Türkiye-Hollanda iş göçünün altmışıncı yılı. Bizim de derneğimizin bir altmışıncı yıl komitesi var. Ve bu yıl boyunca beş tane ana etkinlik yapacağız bununla ilgili. Ve komitemizin hazırladığı logo. Şimdi burada ilk kuşak gelenler bilir. Herkes bir traktör için gelmişti. altmıştaki o sıfırı görüyorsunuz. Bir traktör tekerleği. Yanındaki ise filizlenen yeni nesil, yeni jenerasyon ve oradaki çift kimlik. Hem Hollandalı hem Türk olma durumu. Ee, altının içine bir bavul koymayı düşünmüştük ama arkadaşlar itiraz etti. Sırt çantasıyla gelenleri dışlamayalım. Onları da dahil edelim diye. Şimdi çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Onu da gösterebilirsek. iki Haziran'da. Şimdi bu altmışıncı yıl etkinlikleri genelde bildiğiniz üzere Hollandalı dostlarımızla birlikte yapıyoruz. Ee, ama biz bir etkinlik stratejisi belirledik ve sadece Türk toplumuna yönelik etkinlikler yapacağız. Çünkü bazı arkadaşlar da itiraz ediyor. Diyor ki ya bizi bize niye anlatıyorsunuz? Ama unutmayın ki toplumlar ya da bireyler yaşadıkları şeyleri teorileştirebilmiş olsalardı bambaşka bir dünya olurdu. Biz neler yaptık bugüne kadar? En, en azından kendi pratiğimizi sergileyelim istiyoruz. Sanırım posterimizi girişte astı arkadaşlar, oradan görebilirsiniz. Teknik bir sıkıntımız var. Şimdi arkadaşlar, Nutuk Mustafa Kemal'in bir sözüyle başlar. bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu Samsun'a çıktım. Başlangıcı budur. Bu bir durum tespiti. Sonra da bu duruma karşı aldığı tavrı itinayla anlatır.
Şimdi sınav sadece insanlar için değil, aynı zamanda toplumlar için de geçerlidir. İnsan karşılaştığı duruma, duruma aldığı tavırla bir karakter ve kimlik oluşturur. Toplumlar da aynı şekilde karşılaştıkları duruma verdikleri reaksiyonla tarih içinde yerlerini alırlar. Bu da zaman içinde onların belleği, kimliği ve karakterine dönüşür. Şimdi Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum derken bu tarihi kimliğe atıf yapıyor. İstanbul'a demirlemiş İngiliz zırhlılarını gördüğü zaman geldikleri gibi giderler derken bu tarihi kimliğe atıf yapıyordu. Samsun'a çıkarken tereddüt etmeden Bandırma vapuruna binmesi bu tarihi kimliğin bir ürünü. Ve Kurtuluş Savaşı esnasında paranız yok, silahınız yok derken parayı da buluruz, silahı da buluruz diye bu tarihi kimlikti. Aynı zamanda devrimleri yaparken en yakın silah arkadaşlarının bile muhalefetine rağmen gencini, kadınını, köylüsünü, toplumunu özgürleşmekten, özgürleştirmekten tereddüt etmeyen bir tarihi kimlikti. Ve bizleri bu salona toplayan da aynı tarihi kimliktir. Mustafa Kemal bunu şöyle özetliyor kendi sözleriyle. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Bu aynı zamanda Türk milletinin de karakteridir. Ve müsterih olun, müsterih olun arkadaşlar. Mustafa Kemaller bizim topraklarımızda yenilmez. Çünkü onların arkasında esareti tanımayan, bilmeyen koca bir tarih var. Ve son olarak çeşitli etkinliklerde dostlarımızla karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Onlar bize çok değerli önerilerde bulunuyorlar, takdir ediyorlar. Bunlar bizim için çok kıymetli. Yaptığımız etkinliklere de yön veriyor. Ama bizim onlara bir çağrımız var. Diyoruz ki, Samsun'a her zaman Bandırma vapuruyla çıkılmaz. Çünkü Bandırma vapuru o gün bir e, Kurtuluş Savaşı'nın bir aracı. Öznesi değil. Bugün Hollanda Atatürkçü Düşünce Derneği de müca- bu mücadelenin bir aracı. Günümüzün Bandırma vapuru Atatürkçü Düşünce Derneği. Siz değerli dostlarımızı bu Bandırma vapuruna binmeye, katılmaya, aklımızı, enerjimizi birleştirerek daha güzel şeyler yapmaya davet ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz Aziz Bey.
Çok teşekkürler.
Değerli misafirler, sevgili gençler. Ben Hollanda Atatürk Atatürkçü Düşünce Derneği Gençlik Kolları Başkanı Atakan Sura. Hepinize en içten selamlarımı sunuyorum. Bugün burada büyük bir coşkuyla bir araya geldik çünkü bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Bu özel günü kılan, bu özel gün, pardon, bugünü özel kılan tarihimizdeki önemli bir dönüm noktasını anmak için buradayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmasıyla Türk milleti tarihinin en büyük kararlarından birini almıştır. Bu karar bağımsızlık ve özgürlük için verilen mücadelenin başlangıcı olmuştur. Sevgili gençler, sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Atatürk gençliğe sonsuz güven duyuyordu. O sizlerin ilim ve irfanla donanmış, çağın gereksinimlerine uyum sağlayabilen olan gençler, e, bireyler olmanızı istiyordu. Bugün onun izinden yürüyerek Gençlik Bayramı'nı çok büyük bir heyecanla kutluyoruz. on dokuz Mayıs'ı sadece bir bayram olarak değil, aynı zamanda milli bilincimizi ve bağımsız, bağım, bağım, bağımsızlık aşkımızı canlı tutan bir gün olarak görüyoruz. Bugünü coşkuyla kutlamak, milli şuurumuzu perçinlemek ve gelecek nesillere aktarmak için büyük bir fırsattır. Sevgili gençler, ülkemizin ve dünyanın sorunlarına karşı duyarlı olmalıyız. Atatürk'ün ilke ve devrimleri ışığında bilgiyle donanmış, barışı ve hoşgörüyü ön planda tutan bir gençlik olarak yetişmeliyiz. Bugün aynı zamanda sporun ve sağlıklı yaşamın da vurgulamak istiyor, önemini de vurgulamak istiyorum. Spor, beden ve ruh sağlığımız için vazgeçilmezdir. Sağlıklı bireyler olarak ülkemizin geleceğini daha güçlü şekillendirebiliriz. Atamızın da dediği gibi sağlam kafa sağlam vücut olur.
Sevgili gençler, geleceğe güvenle bakın. İdeallerinizi yüksek tutun ve bilgiyle donanarak ülkemize ve dünyaya değer katın. Unutmayın, sizler tarihin akışını değiştirebilecek olan gençlersiniz. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Hepinize sevgi ve umut dolu bir gelecek diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Öncelikle Yusuf'a teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuşmaydı. Çünkü her ne kadar kolay bir şey gibi görünse de aslında elinize bu mikrofonu alıp bu kadar insanın karşısına çıktığınızda gerçekten zor bir şey, tecrübe gerektiriyor. Ve bütün samimiyetiyle çok güzel bir konuşma yaptı. Şiirler için de teşekkür ediyorum. Şimdi bana bir çerçeve çiz dediniz ama ben o çerçeveyi çizersem bugün buradan çıkamayız. O yüzden sadece çok kısa bir selamlama konuşması yapacağım. Programın çünkü geri kalanını merakla bekliyorum. Çok da az bir sürem kaldı. Çok vaktinizi almak istemiyorum o yüzden. Bugün on dokuz Mayıs'ın yüz beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. on dokuz Mayıs bizim için çok önemli bir tarih. Kurtuluş mücadelemizin başladığı tarih. Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta Samsun'a adımını atmasıyla birlikte bir on dokuz Mayıs ruhu canlandı. on dokuz Mayıs ruhu dediğimiz şey ne? Birlikte beraber yürüyebilme, bütün zorluklara karşı azimle çalışabilme ve başarabilme ruhu. Ve bu ruhu burada Hollanda'da yaşatmak, gençlerimize aktarmak için verdiğiniz çaba, gayret ve bu toplantıyı düzenlemiş olmanız için başta Atatürkçü Düşünce Derneği'ne, onun üyelerine ve bugün burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir vazife yerine getiriyorsunuz. Ben bundan yaklaşık bir ay önce yirmi üç Nisan için yine böyle benzer bir etkinlikte o Cumhuriyet bilincinin çocuklarımıza aktarılmasına verdiğiniz destek için teşekkür etmiştim. Şimdi aynı şeyi gençlerimiz için ediyorum. Çünkü gençlerimiz geleceğimiz ve biz bugün burada gençlerimize armağan edilmiş, dolayısıyla geleceğimize emanet ettiğimiz gençlerimize armağan edilmiş bir günü kutluyoruz. Bunu da bu kadar güzel bir şekilde kutladığınız, layıkıyla kutladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sivil toplum kuruluşlarımızın çok önemli bir vazifesi var çünkü. Her ne kadar biz devlet olarak, başkonsolosluk olarak bir şeyler düzenlemeye çalışsak da asıl sizlerin yaptığı şeyler çok kıymetli. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam olsun. Herkese teşekkürler.
Bir Evvela beni ve sırt çantamı arkadaşlar düşündüğü için teşekkür ederim. Sırt çantamla geldim. Ee, benim bavulum o. Hatta onun içini bile tam dolduramıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, o yüzden ne alacaksam, giyeceksem üstüme giyiyorum. O yüzden biraz sıcaklıyorum. Bazen tutturamıyorum. Bazen de biraz ince kalıyor falan. Ama dünyada, hayatta böyle bir şey değil. Müsaade ederseniz e, burada bir konuşma yapacak mıydım ben tam olarak bilmiyorum ama
Siz nasıl arzu ederseniz efendim.
Mu- muhtemelen bir şeyler söylemem gerekecek. Evvela özgeçmişten başlayayım biraz. Ee, doğrusu biraz gizemli bir tipim, bunu kabul ediyorum. İnternette bir takım özgeçmişler falan var ama ben bunu şöyle başlamasını tercih ederim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğdum, evet. Ee, doğum günüm on dokuz Mayıs. Yani yarın benim doğum günüm. Ama genellikle benim doğum günüm güme gitti çünkü <laughs> Atatürk'ten rol çalmaya imkan yok yani. Onun da kimliğinde biliyorsunuz on dokuz Mayıs yazıyor. Sonradan onu almış, istemiş. Benimkisi gerçek ama. Ee, sabaha karşı altı yedi suları. O zamanlar da yetmiş dörtte yine bir savaş hali var. Kıbrıs Mıbrıs meseleleri, şu bu. Ee, ve doğrusu benim en iyi bildiğim, içine doğduğum şey çiftçilik, köylülük. Özgeçmişin oradan başlamasını tercih ederim. Bunu haberlerde herkesin kafasını yeterince şişirdiğimden muhtemelen hepiniz biliyorsunuz. Tarla bahçe işleri, şu bu. Önce onu öğrendim, onu biliyorum. Daha iyi biliyorum. Ondan daha iyi bildiğim bir şey yok. Ama hasbelkader ondan sonra üniversite işleri başladı. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde bir bölüme girdim. Girdiğim bölümden sonra bir öğrenci değişim programıyla Fransa'ya gittim. Fransa'da Sciences Po'da okudum. Sciences Po ağır bir akademik programa sahip bir okul. Şurada bir ay, bir buçuk ay, iki ay önce mesela Fransa'nın Cumhurbaşkanı ile beraberdik. İki, iki buçuk saat kadar e, onların olağanüstü çiftçilerle ilgili tabii. E, bir e, olağanüstü kabine toplantısına katıldım. Emmanuel Macron da Sciences Po mezunu. Aynı zamanda Avrupa Birliği, e, Avrupa Merkez Bankası e, Başkanı da Sciences Po mezunu. Aynı zamanda Nicolas Sarkozy de Sciences Po mezunudur ve böyle gider bir yığın insan var. Christine Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı. Bu okullar birbirini tutuyor, tanıyor biraz yani. Ee, orada canımı okudular. Yani bambaşka bir, bir dünya ile karşılaştım filan. Çiftçilikten soğutmak için ellerinde gelen her şeyi yaptılar ama olmadı. Orada da olmadı. Sonra karşılarına yine çiftçi olarak çıktım. Ee, ve Fransız çiftçilerle görüşmeyen <laughs> Macron'la <laughs> çiftçileri temsilen neredeyse görüştüm ve adam bana şu espriyi yaptı. Saat gece ikiden beri buradayım dedi. Ve burada olduğumu kimse bilmiyor bile.
Evet, sendikalarla görüşmüyorum çünkü onlar <clears throat> aşırı sağ muhalefeti temsil ediyorlar. Ama çiftçilerle kim, görüşmediğimi kimse söyleyemez. İşte Selçuk Tepeli ile görüşüyorum. Dolayısıyla bunu da duyurmuştum televizyondan ve uyarmıştım da. Ee, Emmanuel Macron'u uyarıyorum, Fransız çiftçilerin haklarını da savunuruz. E, kulaklarına gidiyor bir şekilde bu insanların da. Şimdi dolayısıyla bence özgeçmişin başına bunu koymak gerekir. Bu tarım çok önemli olduğu için e, hepimiz köylü olmak zorundaymışız gibi filan değil. Benim bildiğim ve sevdiğim bir şey olduğu için böyle. Anladığım bir şey olduğu için. Sonra bunu anlatmanın da yolunu öğrendim zaman içinde. Fransa'dayken o okuldan sonra, yani Avrupa'da sınırlar ve halk hareketleri, aynı zamanda Avrupa Birliği şu bu. Ee, ondan sonra da yazılı basının yönetimi hukukuyla ilgili bir başka e, master daha yaptım. Onun arkasından da Princeton'da savaş sosyolojisi, yani Paradoxes of War diye bir program yaptım. Ee, gazeteciliğe başlamam tamamen tesadüftür. Param yoktu, çalışmam gerekiyordu. Bayağı borcum vardı çünkü kimse bana burs vermedi. Sonra Fransızlar burs verdi ama Türkiye'de bana kimse burs vermedi. Yani o herkese burs vermeye çalışıp ondan sonra da sizi mahkum eden cemaatler bile kandırmaya bile çalışmadılar ki iyi olmuş bu. Ee, zaten biz muhafazakar insanlarız, bu gibi açılardan kabul de etmezdik ama devlet de vermedi. Olur olmaza burs veren devlet bana vermedi. Eyvallah, biz çalıştık. Ben dönercide şurada burada çalıştım. Ondan sonra dediler ki arkadaşlar, e, okuldaki e, Fransız genç akademisyenler, çünkü herkesi birilerine zimmetliyorlardı. on sekiz tane öğrenci alıyordu bu okul senede yani. Ve onları da her birini birilerine zimmetliyorlar. Genç akademisyenler, asistan hocalardan birine zimmetlediler beni, abi sen, sen, sen bundan sorumlusun diye. Ya oğlan baktı, ulan bu herif gündüz geliyor burada Michel Foucault'du, bilmem Sartre'dı, efendim Hannah Arendt'ti, şuydu buydu, böyle şeylerle uğraşıyor filan, hukuk felsefesi aman bilmem ne. Ee, efendim Gian Francesca Gravina filan, ne bileyim, Orta Çağ'dan çıkmış şu bu. Akşam dönercide çalışıyor altı saat. Bir de o dönercide çalışma işi şöyle bir şey. Tabii çoğunuz biliyor olabilirsiniz. Şimdi bir de dönere de o yüzden takıkım. Haberlerde hep bahsediyorum ama bunu anlatmak mümkün olmuyor. Dönere de o yüzden takıkım.
Ya insanlara döner pişirip kesip satmak mesele değil. Kapandı mı saat ikiye doğru? Abi sabah beşe kadar yağ temizlersin. O iş orada bitmiyor ki. Temizleyeceksin onu. Şimdi bunlar zordu. Bir tanesi işte bu e, beni e, emanet ettikleri asistan hoca dedi ki ya kardeşim sana bir iş bulalım. Hani üç beş kuruş para kazan, hadi bir burs başvurusu da yapalım ama burada çalışma. Dedim ne iş yapacağım ben? Ouest France diye bir gazete var Fransa'da. Belki bilirsiniz, Bretagne bölgesinin gazetesi aslında. Kuzeybatısı. Bu Ouest France gazetesi Fransa'nın en çok satan gazetesi burada. sekiz yüz bin satıyorlar hala. Dijital tarafı da çok kuvvetli. Ve orada yazı yazmamı istediler. Dedim ya benim yazım kim satın alıp okur? Yani benim Fransızcam ne olacak ki, ne kadar? Yani biz düzeltiriz dediler filan. Ve hakikaten öyle başladım. Orada üç beş kuruş para kazanmaya başladım. İşte yazı yazıyorum, bir şeyler, bir takım konular bilmem ne. Sonra bu bunu söyleyen e, o akademisyen arkadaşım aradan yıllar geçti. Akademisyenliği bıraktı, gazeteciliğe başladı. Zaten o bağlantıları yüzünden bana da bu imkanı sağlamıştı. O gazetenin yazı işleri müdürü şu an ve Elize temsilcisi tam e, Fransızların Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın hemen yanında kocaman bir ofisleri var. Hayat acayip böyle yani. Olur olmaz e, şekillerde bir takım yollara giriyorsunuz. Bir takım insanlarla tanışıyorsunuz. Sonra başka bir şey oluyor. Dolayısıyla benim Avrupa'da, yurt dışında çok arkadaşım var. Sonra o Newsweek'i yaptığım sırada da o zaman da Washington Post Company ile çalışıyordum ki beni işe alan Katharine Graham. Abi Silivri'nin köylerinden Katharine Graham'ın işe aldığı iş görüşmesine gittiğimi hatırlıyorum. Katharine Graham'ı bilir misiniz kim olduğunu? Katharine Graham, Watergate skandalını patlatan Washington Post'un sahibi. Kocası öldükten sonra gazetenin başına geçiyor, grubun. Ve Amerikan Başkanı Nixon'ı deviren manşeti atıyor. Bu kadının cesareti de bunu yapmalarını sağlıyor. Dolayısıyla da o dönemde de Amerika'da bir takım arkadaşlarımız oldu falan. Ama bunların hepsi benim neredeyse çocukluk arkadaşımdır. O bakımdan da şansım vardı. Köydeki arkadaşlarımı kaybetmediğim gibi böyle bir, bir yığın yerde New York'ta, Paris'te, işte şimdi artık Hollanda'da, üstelik Sanayi Mahallesi'nde. Yani bunu baştan söyleseniz daha çabuk gelir. Çünkü, <laughs> çünkü böyle yerlere benim zaafım var. Hani tarla olsun, bahçe olsun, sanayi mahallesi olsun. İstanbul'da bile bir yere gideceksem önce derim ki ya sanayi mahallesi mi, köy mü, bir şey mi, ne? Yani öyle, öyle kokoş, rüküş yerlere gitmeyi sevmem. Herkesin gittiği yerlere gitmeyi sevmem.
Yemekte de döner var.
Daha iyisi olamaz. Daha iyisi olamaz. Dolayısıyla olaylar böyle gelişti. Ee, ben daha önce hiç Hollanda'ya gelmemiştim. Hollanda denmesini galiba Hollandalılar istemiyor. Ee, ve bence hakları var. Ee, çünkü mesela biz de Turkey denmesini istemiyorduk. Bizimkiler hiç akıl edemedi. Televizyonda kaç kere söyledik. Ya gidin Birleşmiş Milletler'e başvurun, bak adamlar kabul edecekler. Sonra da her tarafa tebliğ edeceksiniz. Bitecek bu iş diye. E, nitekim bunu yaptılar. Arada dinliyorlar. <laughs> Evvelsi gün de biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı arabayı bıraktı. Ama olay artık öyle bir yere gitmişti ki yani arabayı aldık. Ha şimdi şu şöyle bir şöyle bir kuşkusu var insanların. Ya o arabayı arka bahçeye çekerler falan. Bunun bunun bir önemi yok. Başka aracı olmasının da bir önemi yok. Arkaya çeksinler, mesele değil. Gördüğümüz kadarıyla yaptığı şey sembolik bir değer taşır. Kayıtsız kalamadılar. Ha kalsalardı iş zaten avdi billahi mineşşeytanirracime doğru gidiyordu. O daha feci bir şey olurdu. Nitekim ben de teşekkür ettim. Onu da dinlediler. İşte, işte dolayısıyla Türkiye iş. Ondan sonra da yabancı şirketlerle uğraşmaya başladım. Arayıp bana sitem etmeye başladılar. Amerikalısı, İngiliz şirketi, Fransızı bilmem nesi. Ya başımızı derde soktum. Bütün yazışmalar, faturalar, irsaliyeler şu an hepsinin üstündeki isimler değişecek. Dünyanın masrafı dediler filan. E dedim beni de tanıyın. <laughs> e, yani bu, buna bayağı alıştı herkes değil mi? Efendim olaylar böyle gelişti. Ben çok ağır bir retorik ve siyaset eğitiminden geçtim. Aslına bakarsanız gazetecilik aklımda olan bir şey değildi. Çok inandığım bir sektör olduğunu da söyleyemem. Sadece Türkiye açısından değil. Bence dünya genelinde bazı sorunları var. Yapısal sorunları var. Gazetecilik, basın denen şeyin, haber basınından bahsediyorum, e, sektörün. Çünkü finansman modeli bir kere yanlış. Yani siz bir yayın yapacaksınız, bunu bedavaya paylaşacaksınız. Sonra size birileri reklam verecek. Yani verirse, hani keyfi iyiyse, e, dolayısıyla siz de maaşınızı alacaksınız. Bu sürdürülebilir bir şey değil ve bu özgür olduğunuz anlamına da gelmez. Bu Avrupalılar için de böyle. E, dün e, bir grup Danimarkalı e, gazetecilik öğrencisi geldi. Ya onlar da ta Danimarka'dan <laughs> geldiler bize şeyde Kazlıçeşme'de, Zeytinburnu'nda ofisi ziyaret ettiler. E işte her böyle klişe sorular var biliyorsunuz. İşte nasıl fikir, ifade özgürlüğü şu bu var mı falan bir şeyler. E genç çocuklar yani.
Dedim ya geçin bunları. Siz dedim gazetecilik okuyorsunuz. Şimdi gideceksiniz bir yerlerde çalışacaksınız. Danimarka'da sizin çalışacağınız şeyler, medya kuruluşları nasıl döndürüyor çarkını, nasıl para kazanıyor? Devlet veriyor diyor. E dedim bravo ya. O zaman özgür olursunuz yani, süper. Yani insanların özgürlüğü yasaklanan şeyler arasından yapmalarına izin verilenler kadardır. Dolayısıyla bunu insanlar pek anlamıyor ve ellerindekini de kaybediyorlar. Avrupa'da böyle bir aşınma var, Batı'da. Onu söylemem lazım. Yani buna e, biz kendi adımıza hayıflanacağımıza biraz buna baksak iyi olur. Çünkü akla ihtiyaçları olacak, hatta var şu anda bile. E, ve size belki soru sorarlar, cevapları bilmeniz
Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet.
Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet.